Bu durumda çikolatanın fiyatı gerçekten çok yükselecek ki zaten 3-4 senede 4 kat artmış. Çikolatayı çok da parlak günler beklemiyor. Olası senaryolar neler olabilir? Çikolata denen şey ortadan kalkabilir. Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir Devlet Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora, bilime, kültüre dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Sizler de konuşulmasını istediğiniz konular hakkındaki görüşlerinizi ya da konuştuğum konular hakkındaki fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz daha interaktif, daha faydalı bir etkileşim içerisinde bulunmuş oluyoruz diyerek hemen konuya giriyorum. Bugünkü konu önemli olmasının yanında oldukça da lezzetli, tatlı bir konu. Umuyorum ilginizi çekecektir çünkü gerçekten aslında dışarıdan görünenin çok daha ötesinde hikayesi olan önemli bir konudan bahsedeceğiz bugün. Çikolata. Aslında çikolata demek büyük ölçüde kakao demek. Çünkü çikolatayı var eden şey büyük ölçüde kakao. Dolayısıyla eğer konu çikolata ise ve çikolatanın hikayesinden bahsedeceksek mutlaka bunu kakaonun hikayesine dayandırmamız lazım. Çünkü kakao olmasaydı bugün çikolata diye bir şeyin varlığından söz edemezdik. Her ne kadar kakao bugün çikolata imalatını da zorlaştıran bir yöne doğru hızla ilerliyorsa da. Theobroma cacao, kakao bitkisinin latincesi ve bizim Latince isimlerde epitet dediğimiz tanımlayıcı, yani ikinci kelimeyi oluşturan kakao aslında Türkçe'de doğrudan geçmiş kakao olarak. Yani biz bitkinin Latincesinde geçen kakaoyu birebir almış kullanıyoruz. Bununla birlikte gerçekten çok komik bir hikaye var. Çünkü bunun İngilizcesi cocoa. Söylerken biraz zorlanıyorum çünkü kakao demek o kadar mantıklı ki İngilizcesinin cocoa olması gerçekten telaffuz zorlaştıran bir şey. Ben İngilizce konuşurken de hani kakao diyorum, yani elimde değil çünkü onun doğrusu o zaten. Zaten İngilizlerin ya da Anglo-Sakson dillerinde bunun cocoa olarak isimlendirilmesi tamamen döneminde yapılan bir yazım hatasından kaynaklanıyor. Yani evet, Batı bizi kıskanmalı bu durumda çünkü biz doğru olanı almışız. Latinceden doğrudan geç ya da yerel dilden geleni doğrudan almışız. Kakao olarak kullanmışız. Ancak bu yazım yanlışından ötürü Batı dilleri kakaoya cocoa diyor garip bir şekilde. Aslında çikolatanın tarihi, çikolatanın hikayesi bir medeniyet hikayesi gerçekten. Çünkü ta Orta Amerika'dan, Güney Amerika'dan başlayan ve içerisinde sömürgecilik olan, savaşlar olan, ekonomik savaşlar olan özellikle ve bugün de hem ekolojiyi hem insan sağlığını bir taraftan tehdit ederken bir taraftan da bizde oluşturduğu o mutluluk duygusundan ötürü kendisine sürekli yeni pazarlar bulan oldukça ilginç bir alan çikolata. Kakaonun bilinen tarihi bundan 4000 sene kadar öteye dayanıyor. Milattan önce 1900 yıllarda Mezoamerika dediğimiz bu Amerika'nın orta kısmında doğal olan bir tür aslında kakao bitkisi. Nem isteği oldukça yüksek. Bununla birlikte sıcaklık isteği de oldukça yüksek. Ancak garip bir şekilde bir tropik bitki olmasına karşın bir gölge bitkisi. Yani zaten kakao ile ilgili temel sorun da burada başlıyor. Bitki olarak kakao ile ilgili temel sorun da burada başlıyor.
Bir kere 20 derece kuzey enlemi ile 20 derece güney enlemi arasında yetişebiliyor sadece. Bunun yanında nem isteği oldukça yüksek ancak gölgeyi de istiyor. Ve sadece 21 santigrat derece ile 32 santigrat derece arasında ortalama sıcaklığın bulunduğu yerlerde yetişebiliyor. Bu koskoca dünyada kakaoyu daracık bir koridorun bitkisi haline getiriyor ki kakaonun tarihin ilk çağlarından itibaren bu kadar değerli olmasını sağlayan şey de bu seçiciliği. Ne kadar değerli? Şu kadar değerli. Aztekler döneminde ki biliyorsunuz Aztekler Meksika'nın yerli halkı. Aztekler döneminde kakao para olarak kullanılıyormuş. Yani bir anlamda tarihin ilk kripto parası, ilk bitcoin'i kakao çekirdekleri. Yani işte 10 çekirdek bir tavşan, 100 çekirdek bir köle gibi karşılıkları olan bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Hatta yine Aztekler döneminde içi boşaltılmış kakaolardan sahte para yapılmış. Yani tarihin ilk kripto parası, ilk parası olarak kabul edilebileceği gibi aynı zamanda tarihin ilk kalpazanlık örneği de yine kakaodan şekillenmiş. Aztekler Meksika'da 14. yüzyıl ile 16. yüzyıl arasında şokolat denen bir içecek üretiyorlar kakaodan ve bu oldukça popüler hale geliyor. Ve özellikle İspanyol denizcilerin ki biliyorsunuz aslında tarihi bu anlamda şekillendiren iki millet var. İspanyollar ve Portekizler. Ve bu şokolat Meksikalıların, Azteklerin oluşturduğu bu içecek Meksikalılar aracılığıyla Avrupa'ya gelene kadar da Avrupa'nın ne çikolatadan ne de işte kakao çekirdeklerinden haberi yok. Ancak bu Meksikalıların içecek olarak tükettikleri şokolat, yani kakaodan üretilen ilk içecek ya da işte bu çikolatanın atası diyebilecek olduğumuz bu içeceğin şöyle bir özelliği var. Tatlı değil. <laughs> Yani aslında çikolata falan değil. Bu baharatlı, hatta acı. Zaman zaman Aztekler de bunun içine işte vanilya falan katıyorlar ama temel itibariyle baharatlı, acı bir içecek. Ve farklı inançlar var. Yani bunun afrodizyak olduğuna inananlar var. Bunun şifa verdiğine inananlar var. Bir de zaten kakaonun kendisinden gelen bir değer var. Yani kakaonun zor yetişen bir bitki olmasından kaynaklanan bir değer var. Dolayısıyla böyle biraz şifa niyetine içilen bir içecek şokolat ki tabii tahmin edeceğiniz üzere bu şoko ifadesi ta bugünkü çikolataya kadar da kendine yer bulmuş. Aslında o şokolat içeceği bugünkü çikolatanın da en azından fonetik olarak atası sayılabilir. Bu acı şokolat içeceği Avrupa'ya ilk getirildiğinde çok fazla bir karşılık bulmuyor. Çünkü Avrupalılar için bu çok da fazla içilmesi gereken bir tat değil, lezzetli bir şey değil. Ancak bunun içerisine Avrupa'da süt, tarçın ve işte tatlandırıcı şeylerin katılmasıyla biraz daha böyle bizim anladığımız anlamda çikolatanın atası yavaş yavaş oluşmaya başlıyor ama hala sıvı formlu. Yani çikolata dediğim şey hala alıp ısırılabilen bir şey değil. Peki niçin Aztekler bu şokolatın içerisine şeker katmayı düşünemiyorlar, akıl edemiyorlar? Çünkü henüz şeker kamışı, ki aslında şeker kamışı ile ilgili bir program yapmak lazım, bir video yapmak lazım. Çünkü şeker kamışı da dünyanın gidişini gerçekten değiştiren bir ürün. Hatta kölelik müessesesinin maalesef bu kadar yaygın olarak dünyanın dört bir tarafına yayılmasını sağlayan bitkilerden bir tanesi şeker kamışı. O zaman zaten şeker pancarı yok. Yani rafine şeker zaten yok. Ama şeker kamışının henüz 16. yüzyıl olmadığı için Amerika'ya introduce edilmemesi, Amerika'ya getirilmemesinden ötürü tatlının varlığından haberdar değiller Aztekler ve oradaki medeniyetler. Dolayısıyla kakaoyu bulmuş olsalar ve ondan bir içecek yapmış olsalar bile bu henüz tatlı bir formda değil. Kakao üretiminin yaklaşık olarak %70'i bugün Afrika'da Gana ile Fildişi Sahili arasında yapılıyor. Peki bu bitki madem bir Orta Amerika bitkisiydi ya da işte Amerika bitkisiydi, bunun Afrika'da ne işi var? Özellikle işçiliğin ucuz olmasından ötürü, ki bunun hikayesinden bahsedeceğim aslında. Bu önemli bir konu. Belki bunu biraz biraz sonra bahsedecek olduğum palmiyeyle de birleştirebilirim. Çünkü palm yağı da, palmiye yağı da çikolatanın önemli bileşenlerinden bir tanesi. Ancak şu an için kakaonun bir Orta Amerika, Güney Amerika bitkisi olmasına karşın tarımının çok büyük ölçüde Afrika'da yapıldığını söylemekte fayda var. Bugün kakao üretiminin özellikle çocuk işçi kullanımı gibi, sertifikasyon sistemlerinden bağımsız kaçak üretim yapılması gibi eleştirildiği belli başlı noktalar var ve bu özellikle çocuk işçi kullanımı ve bu geçmişte de köle kullanımı olarak şekillenmiş maalesef. Hani kara kıta Afrika'yla kara tatlı çikolatanın böyle ortak bir kara talihleri de kaderleri de yok değil doğrusu. Burada çok hazin bir hikaye var. O da şu. Çikolata sektörünün büyüklüğü yaklaşık 130 milyar dolar. Yani bu inanılmaz büyük bir endüstriden bahsediyoruz. Ve birçok kakao üreticisi çiftçinin günlük kazancı 1 doların altında. Yani burada gelir dağılımında inanılmaz bir adaletsizlik var ve bu anlamda çikolata üretimi gerçekten oldukça eleştiriye açık bir konumda. Üstelik en büyük çikolata fabrikalarının, çikolata firmalarının bile bu konuda eleştirildiğini söylemek mümkün. Bu talihsizliğin önüne geçmek için sertifikasyon sistemleri geliştirilmiş. Yani belirli sertifikalara sahip kakaolardan üretilen çikolataların talep görmesi durumunda yaklaşık olarak %40 kadar daha fazla kakao üreticisine para gittiği söyleniyor. Hani bu anlamda bu tür firmaların çikolatalarını tercih etmek sanıyorum daha etik, daha ahlaki olur. Ancak eminim hani böyle bir sertifikasyon sistemi gündeme geldiğinde bununla alakalı da mutlaka eleştiriler olacaktır. Kuvvetle muhtemel böyle bir takım kapitalist yakıştırmalar yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Ancak bizim şu anda ilgilenmemiz gereken nokta 130 milyar dolarlık bir sektör içerisinde her bir kakao üreticisi, çiftçinin ortalama günlük gelirinin 1 doların altında olması. Yani çikolatanın aslında çok da tatlı olmayan gerçekten yönleri var gibi gözüküyor. Tabi burada kakao o kadar değerli ve o kadar spekülatif bir bitki ki Fiyatı da inanılmaz derecede değişken. Bu biraz önce bahsettiğim 21 santigrat derece ile 32 santigrat derece arasında yetişmesi, bağıl nem isteğinin çok yüksek olması, bununla birlikte gölge ihtiyacının da yüksek olması gibi çok böyle arıza taleplerinin olması bitkinin en küçük iklim krizi etkilerinden, iklimdeki ufak değişimlerden bile hemen etkilenmesini ve ürün veriminin çok çabuk düşmesini sağlıyor. Ne demek istiyorum? Mesela nem isteği yüksek olduğu için yağmur istiyor kakao ama bu bağıl nem olması gerekenden biraz daha fazla yükseldiği zaman bu sefer bir mantar oluşuyor ve meyve verimini son derece düşük hale getiriyor. Ve iklim krizinden ötürü ekstrem yağışlar, ekstrem kuraklıklar, rüzgarlar, yani bunlar çok normal hale geldiği için yavaş yavaş bu ekstrem hava şartları kakao veriminde de inanılmaz bir düşüş var. Hatta 2050'ye kadar bugün üretilen kakao miktarının %50 azalacağı öngörülüyor ki bu fiyatının inanılmaz yükseleceği anlamına geliyor. Zaten New York ve Londra borsalarında fiyatı belirlenen kakao çekirdeğinin 2023'teki ton fiyatı 3000 dolarken bugün 10.000 ila 12.000 dolar arasında değişen bir fiyatlaması var. Yani 4-5 senede ortalama olarak 3000'den 12.000'e çıkmış bir değerden bahsediyoruz ki yani bunu yenebilecek bir gerçek Bitcoin vardır herhalde. Yani bu kadar ciddi bir artış birçok tarım ürününde zaten imkansız. Birçok metada da, emtiada da çok olası değil doğrusu. Bunu anlamak şu yüzden önemli. Çikolatanın değerini büyük ölçüde kakao belirliyor. Çünkü olmazsa olmazlarından bir tanesi. Daha doğrusu gereken bu aslında ama maalesef kakaosuz çikolata da son derece artmış durumda. Ve kakao fiyatındaki artışlar çikolata fiyatındaki artışları da beraberinde getirmek zorunda. Bugün genellikle çikolatayla böyle Almanlar, Belçikalılar özdeşleştirilmiştir ama aslında bugün bildiğimiz anlamda katı çikolatayı dünyaya hediye eden ulus İngilizler. 1842 yılında kakao yağının kakaodan ayrılmasıyla başlayan bir pres süreci var. Ve bu sürecin sonunda İngilizler katı çikolatayı imal ediyorlar ve dünyaya sunuyorlar. Bu elbette büyük bir sansasyon, büyük bir patlama yaratıyor. Ve burada aslında en önemli unsur niçin kakao yağı? Çünkü kakao yağı 35 santigrat dereceye kadar katı, 35 santigrat dereceden sonra erimeye başlayan çok özel bir yağ. Bu şunu sağlıyor. Siz çikolatayı döktüğünüzde katı olarak elinize alıyorsunuz. Ama ağzınıza attığınızda insan vücudunun ortalama sıcaklığı 35, 36, 37 derece olduğu için erimeye başlıyor. Yani dışarıda katı, ağzımızda sıvı erimeye başlayan o kıvamını kakao yağı veriyor çikolataya ve bu yüzden kakao aslında çok hayati derecede önemli çikolata için. Ancak şöyle bir sorunumuz var. Kakao yağı kakaodan elde edildiği için çok pahalı ve buna bir alternatif arıyorlar maliyeti düşürmek adına ve maalesef Palmiye yağını buluyorlar büyük ölçüde. Palmiye yağının tek avantajı ucuz, kolay depolanabilir, ısıl işleme dayanıklı olması değil. Bunun yanında kremsi bir kıvam vermesi çikolataya. Ve Allah kahretsin ki bu kremsi kıvamdan ötürü palmiye yağı dünyada çikolata için en büyük fırsat ve aynı zamanda tehdit haline geliyor. Elaeis guineensis bu yağ palmiyesi, Afrika yağ palmiyesinin latincesi ve bu guinensis'ten anlayacağınız üzere bu bir Gine bitkisi, yani Afrika bitkisi. Bununla birlikte bugün palmiye yağı tarımının %80'ini Malezya ve Endonezya karşılıyor. Şimdi burada şöyle haklı bir soru gelebilir aklınıza. Ya bu kakao bir Orta Amerika, Güney Amerika bitkisi ama tarımı Afrika'da yapılıyor. Bu palmiye yağını oluşturan palmiye bir Afrika bitkisi. Ta uzak doğuda, Malezya'da, Endonezya'da, Asya'da bunun tarımı yapılıyor. Bundan ne çelişkidir? Aslında bu çelişki falan değil. Dünyada hiçbir zaman maalesef doğal ve kültürel kaynak değerler yerinde, hak ettiği yerde değer görmemiş. Bu tarımı belirleyen şey de büyük ölçüde sömürge anlayışı olmuş. Kakaonun çok değerli bir şey olduğu hissedildiği, anlaşıldığı andan itibaren özellikle İngiliz ve Fransızlar bu ürünün gözlerinden uzak, kontrollerinden uzak bir coğrafyada, Orta Amerika'da yetiştirilmesi yerine iklim şartlarının uygun olduğu ve kendi sömürgelerinin bol olduğu, kontrolleri altında olan, işçilik maliyetinin düşük olduğu, gerekirse çocuğun, kadının çalıştırıldığı coğrafyada yetiştirilmesini daha rentable, daha karlı buldukları için kakaoyu alıp Afrika'ya getirmişler. Benzer şekilde yine Hollandalılar ve İngilizler de palmiye yağını oluşturan o Afrika yağ palmiyesini Afrika'dan alıp kendi sömürgeleri olan Malezya ve Endonezya'ya götürmüşler. Yine kontrolleri altında olsun diye görüyorsunuz. Bir devletin, devletlerin lojistiğinin güçlü olması, ekonomisinin güçlü olması ve ayakları üzerinde durabilmesi, bakın tarihin ta o dönemlerinde bile bugün işte çikolata sektörünü, çikolata endüstrisini nasıl etkiliyor? Dolayısıyla ülkelerin tarım politikaları, ülkelerin dünyaya bakışı, vizyonu, elbette sömürgeciliği burada propagandasını yapmıyorum. Yani keşke her toplum hak ettiği bağımsız hayatı yaşayabilse. Ancak eğer dünyada güçlü ve güçsüz ülkeler olacaksa güçlü ülkeler arasında olup adaletin de içerisinde olduğu organizmayı, o organizasyonu olabilecek en verimli şekilde oluşturmak gerçekten hayati öneme sahip. Yani bugün niçin Amerika bitkisi olan kakao Afrika'da, niçin Afrika bitkisi olan palmiye yağını oluşturan palmiye Asya'da, Uzak Doğu'da, nedeni sömürgecilik. Tabi burada palmiye yağı, yani bu Afrika yağ palmiyesinin Malezya ve Endonezya'ya yaptığı kötülüğü hiçbir şey yapmamış kolay kolay. Çünkü buradaki tropik yağmur ormanları İyi para eden palmiye yağından ötürü inanılmaz bir baskı altında. Yani bu günde 2 futbol sahası büyüklüğünde tropik yağmur ormanı temizleniyor, yakılıyor ve burası yağ palmiyesi tarım yapılabilecek yerlere dönüştürülüyor. Çünkü tarımı kolay, verimi çok yüksek. Hektarda 5-6 ton palmiye yağı elde etmek mümkün. Ve bu yüzden de yine sertifikasyon sistemlerinden kaçan, kaçak çiftçilik yapan insanların ürettikleri palmiye yağından ötürü tropik yağmur ormanları, dolayısıyla iklim ciddi anlamda tehdit altında. Çünkü tropik yağmur ormanlarının küresel ölçekte iklimi belirlemek gibi bir fonksiyonu var. Benzer şekilde yine Afrika'daki kakao bitkisi, hatta kahve de öyle. Bu arada kahve ve kakao çok hani böyle karıştırılır diyemeyeceğim tam. Ama birbirine benzetilir. Aslında benziyorlar da bir miktar. Ancak en temel fark kahvede kakaoya göre çok daha fazla kafein bulunması. Bununla birlikte kakaoda da kahveye göre çok daha fazla yağ bulunması. Yanılmıyorsam %50-%60 civarında yağdan oluşuyor kakao. Tabii palmiye yağına ilişkin eleştiriler çok fazla. Hatta daha önceden de bahsetmiştim bu konuda. Türkiye'de hani palmiye yağı dememek için bildiğimiz hurmanın da palmiyegillerden, hani fiziksel olarak bir hurma ağacı gördüğünüzde ona hurma ağacı olduğunu bilmezseniz palmiye dersiniz. Palmiye bitkisiyle hurma bitkisi arasındaki bu benzerlikten faydalanarak Türkiye'de bu palmiye yağını hurma yağı olarak pazarlayan oldukça böyle cin fikirlilik vardı. Yani bu ticari olarak, yani hani dilime geleni söyleyemiyorum. Bence çok dürüstçe değil ama aslında bu palmiye yağıyla hurma yağı olarak bilinen şey birebir aynı şeydi. Hani böyle bir kategoriye dönmüştü bir ara. Çünkü böyle bizde hurmanın hani uhrevi de bir karşılığı varmış gibi bir algı var yani ondan ötürü. Ama bunlar birebir aynı bitki ve doymuş yağ oranının çok yüksek olmasından ötürü insan sağlığı açısından da kalp sağlığı açısından da biraz risk taşıdığı söyleniyor. Bu benim uzmanlık alanım değil. Ama palmiye yağı ile ilgili endişe sadece bu ekolojik endişe değil, aynı zamanda yüksek ısıya maruz kaldığı için kanserojen olma ihtimali yüksek bir yapıya kavuşması ve bunun yanında doymuş yağ oranının yüksek olmasından ötürü sağlığı tehdit ediyor olması da önemli bir şey. Bunun yanında 2015 yılında Endonezya'da palmiye dikip yağını çıkartmak için, bu Afrika yağ palmiyesi dikmek için oluşturulacak, açılacak alanlardan ötürü bu tropik ormanlar yakıldığında bu yangının dumanı etrafa yayıldı. Singapur'a gitti, Malezya'ya gitti ve bu dönemde çok ciddi solunum yolu hastalıklarına sebep oldu. Özellikle çocuklarda ciddi astım krizlerine sebep oldu. Hani bu palmiye yağının böyle mütecaviz bir tarafı da yok değil. Tabii bu çikolata imalatının kakao ve yağ haricinde bir de şeker kısmı var. Bu şekerin aslında her ne kadar dünya tarihinde şeker kamışının köleliği böyle promo ettiğini söylesek de aslında en masum şeker şeker kamışı şekeri. Çünkü direkt sıkılıyor şeker kamışı ve ondan çıkan sıvı tatlı bir sıvı. Ben Küba'da bunu denemiştim. Yani büyük bir merdanenin içerisinden geçiriliyor. Bir suyu çıkıyor, onu içiyorsun. Şekerli bir şey ya, bayağı şeker.
Ancak tabii bu çok dayanıklı değil, uzun süre kalmıyor. Bu yüzden rafine edilerek kullanılan şeker pancarı şekeri daha revaçta. Ama çikolatada bir de mısır şurubu tehlikesi var ki mısır da aslında neredeyse yarı tropik bir bitki. Su ihtiyacı çok yüksek. Oysa bugün bozkırın ortasında bile iklimin uygun olmadığı yerde aşırı sulamayla mısır tarımı da yapılıyor. Ve buna bağlı olarak o da iklimsel açıdan ciddi bir sıkıntı. Yani çikolata öyle bir ürün ki kakaosu dünyaya dert, yağı dünyaya dert, şekeri dünyaya dert. Yani sürdürülebilir olma ihtimali çok yüksek değil aslında. Sürdürülebilir yapıldığında maliyeti düşürmek çok mümkün değil. Dolayısıyla aslında gelecekte çikolatayı çok da parlak günler beklemiyor. Olası senaryolar neler olabilir? Bir, çikolata denen şey ortadan kalkabilir. Çünkü bundan yaklaşık olarak böyle 30 sene sonra kakao üretiminin yarı yarıya azalmasından bahsediliyor. Yani ya kakao için daha uygun alanlar bulunacak ki bu yeni tropik ormanların açılması anlamına geliyor büyük ölçüde. Ya da bu üretimden vazgeçilecek. Bu durumda çikolatanın fiyatı gerçekten çok yükselecek ki zaten 3-4 senede 4 kat artmış. Bundan yaklaşık olarak 10-15 sene sonra da bir 3 kat daha artması bekleniyor ki bence bu artışlar çok daha fazla oluyor beklenenden genelde. Dolayısıyla çikolata gerçekten çok pahalı bir ürün haline gelebilir. Ya da kakaoyu çikolatadan tamamen kopartıp bambaşka hikayeler konuşuyor olabiliriz maalesef. Bugün de dünyanın birçok yerinde üretilen çikolataların bazılarında hiç kakao yok. Ne var? Kakao yağı var. İşte kakaoymuş gibi davranan bir takım böyle aromalar verici şeyler var. Ve daha kötüsü biraz önce bahsettiğim bu palmiye yağının kıvam verici özelliğinden ötürü palmiye yağının kıvam verici özelliğiyle kahverengi rengi birleştirip hiç kakao olmayan böyle çakma ürünler, çikolatalar üretmek son derece mümkün. Burada şöyle bir tehlike var. Beyin kaliteli ve nitelikli olanı algılayamıyor. Yani bugün siz Adana'ya gidip gerçek şalgam suyu içseniz büyük bir ihtimalle özellikle çocuklar, gençler ya bu ne biçim şalgam suyu deyip o pet şişenin içindeki şalgam sularından içmek isteyeceklerdir. Çünkü alıştığınız ve beyninizin böyle haz aldığı tat artık o. Dolayısıyla kalitesiz çikolata yiye yiye o aşırı şekerli ve ne yediği belirsiz tada alıştığımız zaman gerçek çikolatanın varlığını da yadsıyabiliriz. Ve hiç kimse tüketici tarafından daha az tercih edilen bir ürünü daha pahalıya satmak gibi bir, çok özür dileyerek bu ifadeyi kullanıyorum, gerizekalılık yapmaz. Çünkü dünyada herkes para kazanmak istiyor. Daha zor, daha yasal olarak mücadele etmeyi gerektiren ve daha pahalıya mal ettiğiniz bir ürünü daha az satacaksanız eğer bunu kimse üretmez. Dolayısıyla çikolatayı böyle bir tehlike bekliyor. Yani belki de gelecekte gerçek çikolata yediğimiz zaman burun kıvıracağız, bu nedir diyeceğiz ve hiç kimse üretmeyecek onu. Demek ki çikolatanın geleceğinin çok parlak olma ihtimali yok. Bugün bile böyle işte bitter, %60, %70 kakao içeren bitter çikolatalarla çok fazla böyle talep görmüyor doğrusu. Daha böyle alıştığımız, daha şeker oranı yüksek, ağızda erimek gibi bir kıvam beklentimiz var. Bu anlamda çikolata tarımı Hem kakao üreticilerinin yeterince iyi para kazanamaması, hem iklimi son derece bozması, hem iklimin bozulmasıyla birlikte özellikle kakao veriminin düşmesi, hem en çok kullanılan yağ olan palmiye yağının son derece mütecaviz bir şekilde Uzak Doğu Asya'da birçok yağmur ormanını tahrip etmesi gibi gerekçelerle aslında dünyaya çok da iyi şeyler vaat etmiyor çikolata. O yüzden ne diyoruz? Bugün sağlığınız el veriyorsa <laughs> yiyebildiğiniz kadar çikolata yiyin. Ben yememeye çalışıyorum. Yani çok böyle karbonhidrattan kaçmaya çalışıyorum ama doğrusu iyi çikolata da her zaman tadına baktığın zaman seni mutlu eden bir şey. Bunu da kabul etmek lazım. Yakın bir gelecekte hem ekolojik sürdürülebilirlik hassasiyetinden ötürü hem de kuvvetle muhtemel fiyatının çok yüksek olmasından ötürü ama daha önemlisi çocuk işçi çalıştırılması gibi, gelir dağılımının son derece adaletsiz olması gibi etik nedenlerden ötürü çikolata yemek zorlaşabilir oldukça diyerek bugünkü videoyu bitiriyorum. Umuyorum hayatınız en az çok kaliteli çikolata kadar lezzetli ve size mutluluk verici kıvamda olur. Hep de öyle gider. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.